Başlayabilirim. Ee, değerli e, divan kurulu üyeleri, değerli başkanlarım, e, değerli başkanım ve çalışma arkadaşlarım. E, tesislerden sorumlu yönetici benim. E, mesleğimi yapıyorum aslında. E, ilk iki ay bir deşifrasyona girdik. Yani nerede ne eksiklerimiz var? Hangi tesislerde e, neler yapılması gerekiyor? E, bunun neticesinde belli bir bütçe e, zorlaması da vardı. Ve bir iş programı çıkardık kendimize. Önceliklerimizi belirledik. Öncelik nedir? Tabii ki e, sahalarımızın yenilenmesi. Hemen arkasından e, delinmiş olan e, çatımız vardı. Her yerden bir şeyler akıyordu. Çatının yenilenmesi gerekiyordu. E, çatının yenilenmesine yaklaşık bir yetmiş beş günlük bir sürede tamamladık. Şu anda tek bir e, bölüm kaldı. Dün ve bugünkü yağmurlardan dolayı pazar günü maç yapacağız biliyorsunuz. E, bunu riske atmak istemedik ve pazartesi günü bir günlük bir işti. E, pazartesi günü tekrardan e, tek kalan o bölümü de e, kapatıyoruz ve böylece çatı yenilememiz tamamen bitmiş oluyor. Ben ayın on beşi demiştim ama bu kadar büyük bir işte birkaç günlük gecikme herhalde hoş görülür diye düşünüyorum. Ee, çok zor bir işti. Çünkü e, dağcı arkadaşlarımız çalıştı. Hepsi Beşiktaşlı bu arada. <laughs> Ee, gerçekten öyle. Yukarıda acayip bir rüzgar var. Ee, ona rağmen canla başla gece gündüz çalıştılar. Çünkü belli bir zamanda bunu yetiştirmemiz gerekiyordu. Ee, şu anda ben çok mutluyum. Ee, çünkü biz bunu bitirdik, başardık. Ee, yeni yaptığımız bu çatı e, eskisine oranla tamamen e, akustiği çok çok daha iyi bir malzeme. E, Fransız e, menşeli bir malzeme ve hemen hemen dünyadaki yüzde yetmiş bu tür e, çatılar e, Sergio Ferrari markasını taşıyor. Ee, diğer rakiplerine oranla biraz daha e, pahalı bir şeydi, e, malzemeydi. Yalnız şöyle bir şey yaptık. E, Fransızlarla Toplantıya oturduk ve bunlara dedik ki e, biz deniz kenarındayız ve martılar bizim bir önceki çatımızı deliyorlar, yiyorlar. Siz bize e, on beş senelik bir garanti vermeniz lazım. Garantiyi de orada yazılı olarak e, martılara karşı, yani Seagull <laughs> against the seagull and the e, bird damages diye bir madde koyduk. Adamlar ilk defa hayatlarında bunun altına imza attılar. E, sonuçta e, onlar da malzemelerine güveniyorlar. E, çatı dediğim gibi bittikten sonra e, sahamız vardı. Sahayı yeni baştan e, yenilememiz gerekiyordu ve tek sahamız yok bizim. Toplamda dört tane sahamız var. Üç tane Ümraniye'de, e, bir de stadımız. E, statta yaklaşık üç senedir e, maalesef hiçbir şey yapılmamıştı zeminle ilgili ve zemin bitmişti. E, zemini tamamen kazıyıp yeni kumlarını serip üzerine e, serme çim, daha sonra da Hollanda'dan gelen hibrit makineleriyle, hibrit e, çimlerle şu andaki haline getirdik. E, yani iddialı bir laf olacak ama herhalde şu anda Türkiye'deki en iyi saha bize ait. E, bunu gelip oynayan her oyuncu ve e, teknik direktör şu anda söylemeye başladı zaten. E, bunun sürdürülebilir olması gerekiyor ve her sene bizim bu çimi bu şekilde yapabilmemiz için çimi yenilememiz gerekiyor. Bu oldukça büyük bir maliyet ama biz bunu yapmak zorundayız çünkü e, işin ana öznelerinden birisi e, stadımızın çimleri. Tabii stadın sadece çimleri statta iyi olmasıyla yetmiyor. Çünkü antrenman yaptığımız e, üç tane daha sahamız var e, Nevzat Demir tesislerimizde. E, Nevzat Demir tesislerimizde de e, maalesef çimler çok çok kötüydü. Eğer hatırlarsanız e, geçtiğimiz senelerde devamlı sakatlıklar oluyordu, oyuncu sakatlıkları ve genelde e, arka kas, adele e, sakatlıkları. E, çünkü bir, bu zeminin sertliği, iki, e, zeminin aynı derecede ve aynı standartlarda olup olmamasıyla e, bağlantılı bu işler. Bizim şu anda dört tane sahamız var ve hepsi birbiriyle aynı. Yani e, futbolcularımız e, oyun oynarken herhangi bir saha değişimi e, hissetmiyorlar. Bu çok önemliydi. Tabii burada tesisin içerisinde de e, oldukça e, değişiklikler geldi. Yani kupa alıyorsak bunu kapıdan girdiğiniz zaman e, o sene oynayan e, takım arkadaşlarımıza göstermeniz lazım. Onları motive etmemiz lazım. E, tesislerde Mutfaklarda da çok değişiklik yaptık. O ekrana gelir gelmez bilmiyorum ama e, mesela soğuk hava deposu yoktu. Sadece birkaç buzdolabıyla idare etmişler e, bu seneye kadar. Şu gördüğünüz çıkıntı olan yer bizim e, bir on beş gün içerisinde yaptığımız soğuk hava depoları. Hem difriz bölümleri hem de soğuk hava depoları vardı. E, yani buzdolabından soğuk hava depolarına aslında e, transfer oldu bütün tesis. Ee, Onur Göçmez e, kardeşim, onun katkılarıyla biz bütün gym alanını Technogym e, aletleriyle donattık. Technogym de dünyadaki en iyi e, spor e, malzemeleri. Çünkü bizim e, futbolcularımız bunu hak ediyorlar. Geldikleri yerlerde e, zaten kullandıkları malzemeler bunlar. Ee, daha yapacağımız bir takım iyileştirmeler var. Ee, bu sene sonuna kadar e, Nevzat Demir'de daha iyileştirmeler yapacağız. Hem e, oyuncuların kullandığı alanlar açısından hem de e, aydınlatmalar açısından. E, bu arada e, aydınlatma derken e, herhalde bir sesli bir e, tanıtım olacaktı. Eğer ses varsa onu verebilirler. Ee, yoksa ben buradan e, anlatmaya devam edeceğim. E, üç e, aşamalı bir aydınlatma düzeltmesi yapıyoruz. E, stadın aydınlatmaları, normal kullandığımız aydınlatmalar e, UEFA standartlarını ucu ucuna yakalıyordu. E, biz bütün aydınlatmaları e, önümüzdeki Konya maçı yirmi Ekim'de, yirmi Ekim'e kadar bir kere saha aydınlatmasını değiştirmiş olacağız. Şu anda kablolar çekiliyor. Ee, yarınki maçtan sonra bunlar, armatürler de değişmeye başlayacak ve UEFA standartlarının kabul ettiği e, hale getireceğiz. Tabii bunu yaparken e, bizim enerjiye vermiş olduğumuz bedel inanın çok çok yüksek. Her maçta milyonlar e, şeye gidiyor, e, enerji aydınlatmaya gidiyor. Bu armatürler e, L E D aydınlatma olduğu için biz bunu e, hemen hemen yüzde elli oranında e, düşürüyoruz. Bu büyük bir rakam. E, herhalde e, bir üç sezon sonra biz bu yapmış olduğumuz yatırımı e, sıfırlamış olacağız. Öyle gözüküyor. E, yıl sonuna kadar da e, müzikle senkrone olabilecek bir e, membran aydınlatmamız olacak. Büyük bir ihtimalle Mayıs ayına kadar da ses geldi. Ben baştan başlarsanız ben bir... Evet.
Bu tabii yani bitince e, dehşet olacak. E, şunu da söyleyeyim. Şimdi tabii Kaan'la e, devamlı ne yapabiliriz, neyi daha iyi yapabiliriz ama bütçemiz de e, kısıtlı. Kaan dedi ki ya Çağlayan böyle böyle bir aydınlatmalar var. Dünyadaki iyi statlarda bunları yapıyorlar. Ya Kaan paramız yok. E, tamam bir şekilde dur bir halledelim dedi ve <laughs> bu adamları getirdi karşımıza. Philips e, bunlar. Bunlar da Beşiktaş'tı bu arada. Yani e, enteresan bir şekilde karşımıza devamlı bir şeyler yapmaya çalışan, e, bize güveniyorlar bir de o da var. Yani o da çok önemli. Bunlar yavaş yavaş çıkmaya başlıyor karşımıza ve biz e, Kaan'la oturduk, bunu geliştirdik. E, yönetim kuruluna da fazla haber vermeden bir sürpriz olsun diye sonra bir sunum yaptık. Ee, ve biz bunu yönetim kurulu kararı olarak e, bu yatırımı yapmaya karar verip e, bunu şu anda e, uygulamaya geçmiş vaziyetteyiz. Dediğim gibi e, ilk ikinci iç saha maçımızda yirmi Ekim'de e, saha aydınlatmalarımız bitmiş olacak. E, yıl sonuna kadar bu gördüğünüz efekt aydınlatmaları olacak. E, bunlar tabii müzikle senkron çalışıyor. Yani e, bitince hakikaten enteresan bir şeyler e, çıkacak. Bu simülasyonu e, yaptırdık e, karşı tarafa. Bu gördüğünüz aslında birebir doğru bir simülasyon. E, daha sonra da şov aydınlatmaları olacak. E, o ayrı bir hikaye. O da herhalde e, yeni yılın böyle ilk bir ya da ikinci ayında bitmiş olacak. Bunu biraz geniş söylüyorum. Daha erkene çekmeye çalışıyoruz. Ee, ama verdiğim e, tarihler maalesef daha sonra bana e, <laughs> yol, su, elektrik olarak geri dönüyor. on beş Eylül dediğim e, çatı değişimi iki gün geciktiği için yani sosyal medya bayağı bir yüklendi bana. <laughs> Ya ne oldu kardeşim, niye bitiremiyorsunuz falan diye. İki gün yani dur bitiyor falan. Ben de hepsine mümkün olduğu kadar elimden geldiğince cevap veriyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Ee, sosyal medyayı o kadar çok sıklıkla kullanan birisi değildim. Ama yaptığımız işlerin duyulabilmesi için e, biz bu platformları e, Kullan, iyi kullanıyoruz. E, ben de kullanmaya alıştım, öyle diyeyim size. Fakat tabii bu bir de yanında e, oldukça bir vakit istiyor. Ben gece gelen e, mesajlara cevap yazıyorum devamlı. Ve e, bunun karşılığında bana bu cevapları yazdığım için ya herkes teşekkür ediyor. Çünkü kimse e, taraftarı kale almamış, cevap vermemiş. Ben elimden geldiği kadar bütün herkesin e, bana yazdığı ve sorduğu sorulara e, cevap veriyorum. E, bu da herhalde bayağı bir fark, e, farkındalık yarattı e, taraftarlarımız karşısında. Şimdi ben tesislerden yine e, iki tesisim daha var, e, sizlere anlatacağım. E, bunlardan birisi, ha, e, evet bu arada Stat e, Divan White Paper'ı terasa taşıdık. E, müthiş bir manzara, harika bir ambiyans. Yani eminim e, hepiniz gittiğiniz zaman e, benim bu dediklerimi onaylayacaksınız. E, şimdi Hakkı Yeten tesislerinden e, devam etmek istiyorum. Yine biz e, yönetime geldiğimiz zaman tesisleri biraz evvel söylediğim gibi e, deşifre etmek biraz vakit aldı. Ama Hakkı Yeten'de e, akşam antrenmanlarında ışık yoktu. Yani sadece e, üç tane metal halide ışık vardı ve çocuklar ha gayret el feneriyle oynayacaklardı ve belli bir saatten sonra, saat altı buçuk yediden sonra e, antrenman yapmak hemen hemen imkansız çünkü top gözükmüyordu. E, biz bütün aydınlatmaları yaklaşık bir ay içerisinde e, metal halidelerin hepsini attık. Zaten çalışmıyordu. Bunları e, şu anda stada taktığımız aydınlatmalar haline getirdik. Yani biz aslında aydınlatmayı stadın önünde bizim çocuklarımızın kullandığı sahada ilk önce e, kullandık ve onlara şu anda herhalde yaklaşık bir e, altı aydır e, müthiş bir e, gündüz gibi e, saha verdik. Bu sahamız bizim çok önemli çünkü bütün altyapılar burada yetişiyor. E, kadın futbol takımımız da burada antrenman görüyor. Yani sabah saat yedide başlıyor, akşam saat on buçuk on bire kadar burası e, çok çok yoğun çalışıyor. E, bu arada e, Nevzat Demir'den çıkardığımız e, aletlerimiz, onlar da iyiydi. Onları bütün tesislerimize dağıttık. Yani e, Hakkı Yeten'de var, e, Akatlar'da var, e, Süleyman Seba tesisimizde var. Bunların hepsini dağıttık ve oradaki e, ekipmanları e, bir tabiri caizse sıfırlayıp yeniledik. Şimdi burası için, Hakkı Yeten için e, şöyle bir proje e, başlatıyoruz. Bunun e, projeleri çizildi. E, Yatırımını biraz sonra başkanım e, size anlatacak e, nasıl yaptığımızı. Buraya yirmi yedi tane çocuğumuzu e, barındıracak e, bir tesis yapıyoruz. Yani e, dokuz tane odamız var. dokuz e, ve sıfır yapıyoruz bu tesisi. Çelik konstrüksiyon olacak. E, dokuz çocuğumuz e, üçer kişilik odalarda kalacak. Hepsinin içinde banyosu, kendi banyosu var. E, ısıtması, soğutması, çalışma alanları. E, alt bölümünde toplantı salonları, e, yemekhanesi, e, artı sıfırdan yapacağımız bir mutfak, çamaşırhane. E, bu tesisleri hakkı yetene yapıyoruz çünkü e, tesisin bunlara mutlaka ve mutlaka ihtiyacı var. Tabii bunu yaparken, e, bu yatırımı yaparken e, şunu da düşünüyoruz. Çünkü hemen karşısındaki Şanök'ten tesislerimiz var biliyorsunuz. Bunlar e, yıkık olarak şu anda maalesef o e, yığın ve moloz hala orada duruyordu. E, biz buraya e, altı yüz elli e, çocuk kapasiteli e, bir spor okulu e, yapıyoruz. Şu anda tüm projeleri bitti. E, hatta dün e, Beşiktaş Belediyesi İmar Müdürlüğü'nde e, bir toplantı gerçekleştirdik. E, büyük bir ihtimalle Ekim ayında biz burada bu e, kompleksin e, temellerini e, başkanım e, atacak. Bu konularla ilgili e, kimlerle e, bunu gerçekleştiriyoruz? E, bunu e, Hasan Başkanım sizlere e, anlatacak. Ben şimdilik bu kadarla kalayım. E, başkanım benim söyleyeceklerim aslında hemen hemen bu kadar.
Çok teşekkür ederim.
Peki. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.